Merhaba arkadaşlar, Sevdalı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü ile, lezzeti ile muhteşem bir tarifle geldim. Tatlımızla şerbetinin buluşma esnasındaki bu sesi duymanızı istedim. Şerbetinin kıvamı, pişirme esnasındaki püf noktaları sizlere videomda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şimdi tatlımızın yapım aşamalarına geçebiliriz. Şimdi tatlımız için kullanacağımız kaymağımızı hazırlayacağız. Kaymağımız için gerekli malzeme bir litre süt, bir su bardağı irmik. Soğuk sütümüzün üzerine boşalttık. Ocağımızın altını açtık. Karıştırarak güzel bir kıvam alıncaya kadar, muhallebi kıvamı alıncaya kadar pişireceğiz. Piştikten sonra, kıvamını aldıktan sonra kaymağımızı bir kenara alacağız. Soğuma esnasında arada karıştırmamız lazım ki kaymağımızın yüzü kaymak tutmasın. Kurumasın yani. Soğuk kullanmamız gerekiyor kaymağımızı. O yüzden ilk kaymağımızı hazırlıyoruz. Bir kenara alacağız soğuması için. Kıvamımız koyulaşmaya başladı. Sürekli karıştırmamız lazım ki bu esnada dibi tutmasın. Evet, kıvamını almaya başladı kaymağımız. Kıvamımız bu şekilde olacak. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuz için gerekli malzemelerimizi hazırladık. Derince bir kap aldık. Hamurumuz için elli gram kadar tereyağı kullandım. iki tane yumurtamızı alalım. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. iki yemek kaşığı sirkemiz var. Çok az bir fiske de tuz atacağız.
Malzemelerimiz bu kadar, sıvı malzemelerimiz. Şimdi malzemelerimizi güzelce karıştıracağız. Margarinimizi oda sıcaklığında yumuşak bir şekilde kullandık. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyerek hamurumuza güzel bir kıvam vereceğiz. Unumuz mutlaka baklavalık ve böreklik bir un olması lazım. Baklavamızın daha güzel bir sonuç almamız için baklavamızdan. Çok güzel bir dokusu olacak, yumuşacık bir hamur olacak. Hamurumuzu hazırladık. Dinlenmesi için bırakıyoruz. Evet, hamurumuz dinlendi. Çok güzel bir kıvam aldı. yirmi dakika falan dinlenmesi yeterli. Hamurumuzu on eşit parçaya ayıracağım ben. Yufka açmanıza bağlı bir aslında bölme yapıyorum. Eğer yufka açmada çok e, iyi değilseniz daha küçük bezeler alabilirsiniz. Ben orta şekilde açtığım için on bezeye ayırdım. Bu beze, bu hamurdan iki tane borcam çıkıyor veya büyük bir tepsi baklava çıkıyor. Şimdi bezelerimizi küçük çay tabağı şeklinde açacağım. Altına streç veya bir buzdolabı poşeti serdiğim bir ufak bir tepsiye bu şekilde üst üste aralarına poşet koyarak açıp açıp bırakacağım. Bütün bezelerde aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde de üzerine en son bir streç veya dediğim gibi buzdolabı poşetiyle kapatıp bu şekilde de bir on beş yirmi dakika dinlendirirseniz daha güzel açılacak. Vaktiniz yoksa bir beş dakika dinlendirmeniz bile yeterli olacaktır. Hepsini hazırladık. Üzerini kapatıp bir kenara alacağız. Evet, dinlenen hamurlarımızı şimdi yufka şeklinde açmaya başlıyoruz. Sadece nişasta kullanarak, un hiçbir şekilde kullanmayacağız. Mısır nişastası da buğday nişastası da kullanabilirsiniz ama benim tercihim buğday nişastasından yana. Zaten gördüğünüz gibi hamur o kadar güzel bir kıvamda ki kendiliğinden açılıyor. Çok güzel, incecik açabileceğiniz bir hamur zaten.
Hamurumuzun açarken oklavamızın kenar kısımlarına bastırarak açarsak, genelde kenar kısımları kalın olduğu için her tarafının aynı şekilde eşit bir şekilde ince olmasını sağlarız. Açabildiğiniz kadar, büyütebildiğiniz kadar büyütün. Hafif yırtıklar olabilir. Hiç bir şeyi yok yani onun. Sakıncası yok. Yeter ki baklava hamurunuz incecik olsun. Bu noktadan sonra zaten nişasta hiçbir şekilde kullanmayacağız. Açmaya ilk başladığımız esnada bolca nişasta kullanıyoruz. Sonrasında nişasta kullanmıyoruz. Güzel bir yufka oldu. Şimdi yufkamızı oklavamıza saracağız. Gördüğünüz gibi incecik bir yufka açtık. Yazı okunur şekilde. Bu şekilde olması lazım yufkamızın. Şimdi baklavamızın şeklini vereceğiz. Geniş bir şekilde oklavamıza doladık. İki tarafından sıkarak pile halinde büzgü yaptık. Zeminimizin üzerine büzgülü halde yufkamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi ortaya doğru birazcık daha büzüştürerek kenarlarının daha muhteşem olması için kesip içe doğru tekrardan katladım. En alt bölgeye fındık veya ceviz kullanabilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. Birer tatlı kaşığı kadar fındık koyuyorum. Onun üzerine hazırlatıp hazırlayıp soğuttuğumuz kaymaktan birer tatlı kaşığı ekliyoruz. İçinin bol olmasını istiyorsanız biraz daha üzerlerine fındık ekleyebilirsiniz. Kenarlarının üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde boş kısımlarından elimizde sıkıştırarak bombeler elde ediyoruz. Bu kısımlardan bıçakla sıkarak kesiyoruz. Şimdi baklavalarımızı daha güzel şekillendirip tepsiye dizeceğiz. Gördüğünüz gibi ters çevirip iki ucunu sıkıştırıp kesiyoruz.
Yani uzunsa eğer uçları kesebilirsiniz. Benim ilk baş uzun olduğu için biraz kestim. Bu şekilde ters çevirip uçlarını sıkıştırıp tepsimize alıyoruz. Şeklini ben bu şekilde vermek istedim. Başak şekli. Siz istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Muhteşem bir şekil gördüğünüz gibi. Şimdi tereyağımızı erittik. Büyük bir tepsi için, benim bu tepsim borcamın büyüklüğünde, büyük bir tepsi için iki yüz elli gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağımızı eritiyoruz, soğutuyoruz. Üzerindeki o köpüğü almamız lazım. Dibindeki tortuyu da kullanmamamız lazım ki güzel bir görüntü alabilelim. İlk önce fırça ile sürüyorum yağımızı. Çünkü tırtık tırtık olduğu için yağın her tarafına gelmesini istiyorum. Her tarafının yağlandığından emin olduktan sonra kaşıkla şerbetimizi bütün tatlılarımızın üzerine gezdireceğim. Dibindeki tortuyu kesinlikle kullanmamanız lazım. Baklavamızın üzerinde siyah siyah noktalar oluşur, yanıklar oluşur. Üzerindeki köpüğü de kullanmamamız lazım. Evet, tatlımızı yağını döktük. Şimdi fırına veriyoruz iki yüz seksen derecede. Gördüğünüz gibi baklavamız hiç kabartma tozu kullanmadığımız halde nasıl kabardı. Çıtır çıtır oldu. Şerbetimizi baklavamız bir saat kadar fırında pişeceği için e, şerbetimizi yarım saat sonra ocağa alıyoruz. Ve dört yemek dört su bardağı şekere beş su bardağı su kullandım. Bir dilim de limon kullandım. Kıvamı bu şekilde olacak. Son damlaya dikkat edin. Böyle kıvamlı bir şekilde akıyorsa şerbetiniz olmuş demektir. Evet, tatlımız fırından çıktı. Tatlımız sıcak. Şerbetimiz de sıcak. Altını kapattık. İkisini de sıcak bir şekilde buluşturacağız. Böyle fokur fokur kaynıyor gördüğünüz gibi. Tatlımızın güzel pişmesi lazım. Bu şekilde şerbetini verebilmek için yufkamızın incecik açılması lazım. Tatlımızı yüz seksen derecede pişirdim. İlk sonradan yüz yetmiş dereceye aldım. Yavaş yavaş bir saatte pişirdim tatlımızı. Kıyır kıyır olması lazım. Üstünün kızarıp kızarmaması önemli değil. Zaten genelde bütün tatlıların, baklavaların üzeri pembe olur ama içinin çok güzel bir şekilde pişmiş olması lazım. Bu şekilde yaparsak eğer tatlımız da şerbetimiz de sıcak şekilde buluşsa da hiçbir şekilde hamur olmaz, kıyır kıyır olur. Evet, tatlımız bu şekilde hazır. Şerbetini çekecek, servise hazır olacak. Tatlımız hazır. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Afiyet olsun deneyenlere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.